Arkadaşlar merhaba. Astsubay Meslek Yüksekokulları'nın ek çağrı dönemiyle sizlerle beraberiz. Bugün ek çağrıların ikinci günü. Vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde bugünkü sıralamaları inceleyelim. Karaya baktığımızda bugün kayda en son 5219. adayı çağırdığını görüyoruz. Karada bugün 372 kişilik bir artış gerçekleşti. Deniz kayda bugün en son 3937. adayı çağırdı. Denizde dün ile bugün arasında 215 kişilik bir artış gerçekleşti. Hava bugün kayda en son 3032. adayı çağırdı. Havadaki artış miktarı 31 kişi. Sahil güvenlik bugün kayda en son 2213. adayı çağırdı. Sahil güvenlikteki artış miktarı 163 kişi. Son olarak Bando bugün kayda yeni aday çağırmadı arkadaşlar. 145. aday da beklemekte. Bugünkü çağrıları genel olarak değerlendirdiğimizde daha önceki videolarda çağrılan aday sayılarının kayıt durumunun takip edileceğini ve adayların kayıt yaptıktan sonra boş kontenjanların doldurulabilmesi için tekrar aday çağrılarının artabileceğini söylemiştik. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi tekrardan aday çağrılarında artış gerçekleşti. Hafta sonu bugün çağrılan adayların kayıt durumu tekrardan takip edilecek. Önümüzdeki haftada boş olan kontenjanlar için ve intibak eğitiminde bırakan adaylar için tekrardan aday çağrıları arkadaşlar yükselişe geçecek. Burada çağrıların ilk gününden beri bahsetmiş olduğum bir durum var. Kara, deniz ve havada arkadaşlar çağrılar daha da yukarılara doğru tırmanacak. Özellikle aday değerlendirme puanı sıralaması oluşturulan her adayın ümidini kaybetmeden umutlu bir şekilde son güne kadar beklemesini tavsiye ederim. Bu üç okul haricinde sahil güvenlik ve bando ile ilgili de bir değerlendirme yapalım. Arkadaşlar bando ile alakalı aday çağrıları daha çok yukarıya çıkmayacaktır. Son bir haftadır zaten bunu söylüyoruz. Belki birkaç aday daha çağrılabilir. Sahil güvenliğe baktığımızda ise bugün kayda 163 kişiyi çağırdığını görüyoruz. Bu arkadaşlar sahil güvenliğin son mermisi olabilir. Bundan daha da yukarıya doğru çıkış olmayacak gibi gözüküyor. Belki bir ihtimal ayın 12'si ya da ayın 13'ünde arkadaşlar sahil güvenlikte de bir miktar artış gerçekleşebilir. Bugünkü sıralamaları geçen yıl çağrıların 10. günündeki sıralamalarla karşılaştıralım. Sıralamalara baktığımızda Kara bugün kayda en son 5219. adayı çağırdı. Geçen yılı Kara çağrıların 10. gününde kayda 4035. adayı çağırmış. Deniz bugün kayda en son 3937. adayı çağırdı. Geçen yıl Deniz kayda en son 3036. adayı çağırmış.
Bugün Hava kayda en son 3032. adayı çağırdı. Geçen yıl ise Hava kayda en son 2338. adayı çağırmış. Bugün Sahil Güvenlik kayda en son 2213. adayı çağırdı. Geçen yıl Sahil Güvenlik kayda en son 1595. adayı çağırmış. Son olarak Bando bugün kayda en son 145. adayı çağırdı. Geçen yıl Bando kayda en son 121. adayı çağırdığını görüyoruz arkadaşlar. Geçen yılla bugünkü sıralamalar arasındaki karşılaştırma da bu şekildeydi arkadaşlar. Yarın aday çağrıları olmayacak. Cumartesi ve pazar günleri aday çağrıları yapılmıyor. Önümüzdeki hafta pazartesi günü itibariyle aday çağrılarına kaldığımız yerden devam edeceğiz. Videomuzu kapatmadan önce kanalımızı izleyen arkadaşlar arasından kanalımıza abone olmayanlar varsa abone olsun arkadaşlar. Bildirimlerden de anlık olarak haberdar olmak için kanalın zil kısmını aktif hale getirmeniz sizler için yararlı olacaktır. Pazartesi günü tekrar görüşmek üzere. Hepinize başarılar.